Oyundayız. Bakalım hangi canavar neye dönüşeceğiz? Canavar diyemeyiz. Bunu ha, basmamız lazım. Bu ne lan? Lan bu ne? Ben kız mıyım? Tekrar. Basmamız lazımmış. Lan bu ne? Bu sefer doğru düzgün bir şey çıksın. Yine kız çıksın. Ah, canavar kafası. Ama sürekli de canavar. Canavar kafası çıktı. Tamam, güzel. Tekrar. <clears throat> Açarız yaptım bu sefer. Lan bu ne? Bir saattir bu çıkıyor. Tekrar. Yine o çıkmasın. Yine kız çıkmasın. Ya Allah, ben kızım. Bak ama oyun beni kız mı zannediyor? Ben kıza mı benziyor? Efekt doğrusu. Allah'ım, bu benim başıma bela oldu. Bu sefer ekip. İnşallah yine o çıkmaz. Bu ne lan, aşırı güzel. Lan orada göz taktım. Aa, ben bir tek gözüm. Hadi tekrar. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi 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 hadi. Canavar çıktı yine. Bakalım ne çıkacak. Lan bu ne? <laughs> Bu da güzel. Burada ne var? Gördünüz mü siz? Neyse. Ha. Bunun bari ağzı var la. <laughs> Bazılarının sadece ağzı var. Hocam. Neyse. Bu sefer aşırı yavaş yaparsam. I, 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 I. Mayface. Hmm. Mayface çıktı. Bu sefer aşırı ama aşırı yavaş. Bu sefer daha yavaş yapacağım.